Sinek
Sinek kovalayacağım, gel buraya. Elini aç. Elini aç. Şimdi tahmin et, arkamda bir sayı yapıyorum.
Abi dur dur dur.
Bilirsen vurmayacağım.
İki.
Bilemedim.
Aşkım acıttın lan mısın?
Öbürünü getir.
Hayır acıttın.
Öbürünü getir.
Konuşma benimle.
O zaman senin saçlarını tarayayım, gel.
Ne oluyor lan?
Acıktın mı? Allah kolum kaldı. Acıktın mı?
Ödül maması. Bak.
Bana mı?
Evet.
Acıktın mı?
Aa aşkım buraydı.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Oğlum bak. Beni germe bak. Senin... İloş topla onları.
Aşkım iyi misin? Adam sana nasıl? Aşkım bunu biliyor musun?
Ne kadar güzelsin ya.
Dene bir. Ne oldu abi?
İçeride kaskı boşuna sakmıyor. Düştün ya. Kafan yarım.
Geberiyordun.
Ne alacağız? Aşkım.
Şunu alsana, bir kasiyere ver. Al.
Onu.
Şunu al öde.
Ha ha.
Abicim beni bir bırak.
<laughs>